İlaç fiyatlarındaki artışlar eczacıları da zor duruma bırakıyor. Eczacılar her geçen gün maliyetlerin arttığını, masraflarını karşılayamayacak duruma geldiklerini dile getiriyor.
Bir baksın arkadaş.
İlaç fiyatlarındaki artışlar vatandaşın yanı sıra eczacıları da zor durumda bırakıyor. Masraflarını karşılayamayacak duruma geldiklerini belirten eczacılar, böyle devam ederse yıl sonunda çalışamayacak duruma geleceklerini dile getiriyor. Sektörde yaşanan sıkıntıları anlatan Batman Eczacılar Odası Başkanı Adnan Bayhan, hükümetten kendilerine sahip çıkılmasını istedi.
Türkiye'deki eczanelerin yirmi sekiz bin tane eczanenin en az yarısından daha fazlası bu şekilde devam ettiği zaman yılbaşını göremem, görememesinden korkuyoruz. Eczanenin çok büyük kısmı şu an kredilere boğulmakta. Eczane açtığı zaman giderlerle boğuşmakta, yoktaki ilaçlardan kaynaklı hastayla karşı karşıya gelmekte.
Eczanelerin kapanma tehdidiyle karşı karşıya olduğuna vurgu yapan Bayhan, on altı Ekim'de Ankara'da büyük bir miting düzenleyeceklerini ifade etti.
Biz on altı Ekim gibi Ankara'da Türkiye'deki bütün eczacıların katılacağı büyük bir miting düzenleyeceğiz. yüz bin insan katılmasını bekliyoruz Ankara'da. Geçmiş yıllarda da biz yaptık iki bin sekizde.